Merhaba arkadaşlar, Bahissayfam.com'un 4 Nisan özel maç analizleriyle karşınızdayız. İlk müsabakamız ise Türkiye Süper Ligi 27. hafta müsabakası olan Çaykur Rizespor evinde Kayserispor'u konuk edecek. Arzu ederseniz bu maç için Avrupa'da açılan oranları sizlere söyleyeyim. Çaykur Rizespor galibiyetine 2.30, beraberliğe 2.90, Kayserispor galibiyetine ise 2.45 verilmekte. Arkadaşlar, bu iki takım son derece formsuzlar son haftalarda ve alt sıralarda, hatta küme düşme potasına yer alıyorlar. Ev sahibi ekip Çaykur Rizespor 29 puanla 14. sırada ve 3 haftadır galibiyete hasretler. Geçen hafta Akhisar Spor karşısında 1-0 öne geçtiler ama 1-1'lik beraberlikle sahadan beraberlikle ayrıldılar arkadaşlar ve çok önemli bir 2 puan bıraktı diyebiliriz Çaykur Rizespor için. Konuk takım Kayserispor ise adeta küme düşme potasına demir attı diyebiliriz arkadaşlar. Çok zor bir sezon geçiriyorlar Tolunay Kafkas ve öğrencileri. Diego Biseswar takımın en önemli silahı ve Kayserispor son 8 haftalık galibiyete hasretler arkadaşlar. Benim için Kayserispor için şöyle bir bilgi de vereyim sizlere. 24 puanla 15. sıradalar. Yani gollü bir mücadele olacağını düşünmekteyim arkadaşlar. Her iki takım da beraberliğe razı olacaktır. Sonuçta puan kaybetmemek adına en kötü birer puan da onların işine yarayacaktır. Benim tercihim banko arkadaşlara karşılıklı gol var seçeneği, sistemci arkadaşlarım için ise ilk yarı 0, maç sonucu 0. Hepinize bol kazançlar, iyi günler dilerim arkadaşlar. Facebook ve Twitter'dan bahissayfam.com'u takip ediyoruz. Hashtag bomba bahisler şeklinde de o güzel narizade yorumlarınızı bekliyorum.